Kürtlere ne yapmış? Kılıçdaroğlu Kürtlere ne yapmış?
Ayıp olan nedir bana söyle.
Küfür etmek yok. Bir dakika.
Yok yok biz konuşuyoruz. Biz bir dakika bir dakika. Yok yok bak.
İktidardan kurtulmak için elimizden ne gelirse yapacağız yani.
Cumhuriyetçi adam çalmaz.
Allah aşkına Erdoğan'ı ağzına getirmeyin ya.
Niye efendim?
Vallahi ben keşke söylemeseydim.
Tek adamlı sistemine karşıyız biz. Despotluktur, zulüm yapmaktır, e, sömürmektir, halkı açlıkta bırakmak demektir yani. Biz Kemal Kılıçdaroğlu istiyoruz.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yani tek adamlı sistemine karşıyız biz. Çünkü tek adam açıkçası diktatörlüktür. Diktatörlük bir ülkede yani diktatör olduğu zaman zaten hiç yani iyi hiçbir şey olmayacak yani. Bu açık bir şeydir. Şimdi tek adam rejimi despotluktur, zulüm yapmaktır, e, sömürmektir, halkı açlıkta bırakmak demektir yani. Tek adam sistemi zaten budur yani başka hiçbir e, yani ismi yok yani. Onun için biz tek adam sistemine karşıyız yani. Yani
Değişir mi sizce bu seçimde?
Değişmesi lazım. Yani halk de, halk kendini elini vicdanına koyması lazım yani. Halk elini vicdanına koyduğu zaman zaten bellidir yani. yirmi bir senedir bu adam bana göre yani bu ülke yapmadığı zulüm yapmadı. Yani kalmadı yani. Açıkçası bu ülke yani şimdi biz bilmiyoruz. Yani gidiyoruz çalışıyoruz, ne için çalıştığımızı da bilmiyoruz. beş ayda çalışıyorsun, bir aya yetmiyor yani. Ee, yani böyle bir ülke de zaten huzur olmaz yani. Herkes, millet birbirine düşman olmuş yani. Bu kimin kimin sayesinde bana göre sadece yani açıkçası konuşması lazım. Erdoğan'ın yüzündedir yani. Açıkçası budur yani. Erdoğan diyor ben ne yapıyorsam Müslüman, Müslümanlıkla hiçbir alakası yok. Biz de Müslümanız. Ben ben onların gibi Müslüman cebimde çıkarabilirim yani. Müslümanlık aldı yani sadece Müslümanlık, Müslümanlık ağzında gelen bir şeydir yani öyle kendini gösteriyor. Müslümanlık öyle değil. Müslümanlık yani çevresini düşünmek demektir. İslamiyet, İslamiyet bir yani bir adamda bir şey olduğu zaman zaten bütün çevreye dağılması demektir yani.
Yardımlaşmak demek.
Yardımlaşmak demektir. Şimdi adam her şeyi çalıyor, kendi koltuğuna, kendi cebine koyuyor. Adam çalıcıdır yani. Tek, tek anlamıyla adam çalıcıdır yani, hırsız. Adam diyordu ben oğlumu özel yetkili mahkemeye teslim etmem. Özel şimdiye kadar niye milletin oğlunu özel yetkili mahkemesine teslim ediyordu? Yani şimdi bu millet niye bunu görmüyor yani?
Oğlunu bir mahkeme teslim etmiyorsan niye millete teslim etmiyor, ediyorsun? Yani demek ki bu millet, ben bazen Erzincan'a gidiyorum, e, Ordu'ya gidiyorum, bazen böyle tartıştığımız zaman hemen ikna oluyor. Ben diyorum bu toplum yani hayvan sürüsünde daha hayvan. Hayvan sürüsünde daha hayvan yani. Hayvan böyle insan çağırdığı zaman senin arkadan belki gelir. Belki bir yere böyle kadar götürdüğü zaman ben sen söylese ben ben bu koyunu kayada atarım, o kendini atmaz yani. Ama bu bu toplum hayvandan daha beter hayvan olmuş. Biz diyoruz yani bu insan Türkiye'yi bu bu çukurumda kurtaracak adamdır yani. Kemal Kılıçdaroğlu açıkçası biz böyle görüyoruz. Milletin dini, ırkı, imanı, vicdanı bize ilgilendirmiyor. Sadece bu adam bu Türk Türk devletini çukurumda kurtaracak adamdır. Onun için biz H D P olarak bu adamı destekliyoruz yani. Biz Müslüman olarak bu adamı destekliyoruz. Biz hepimiz Allah bizi yaratmış. Din, ırk diyor Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ya ben isteseydim hepinizi bir ırkta yaratırdım. Hepinizi bir dil verirdim. E demek ki Yüce Allah bizi çok renkli yaratmışsa Erdoğan misal onun rejimine bizim ihtiyacımız yok yani. Yani herkes bu seçimde böyle çağırıyorum halka. Kendimizi böyle elimizi vicdanımıza sandığa gittiği zaman elimizi vicdanımızı üzerine bıraksak yani kime zaten vereceğimiz bellidir. Bu adam açıkçası Türkiye'yi satmış bir adam. Türkiye Türkiye'de hiçbir şey yok. Adam alıyor götürüyor kendi Avrupa, Amerika diyor ben İsrail'e karşıyım, sabah akşama kadar İsrail'e yatıp kalkıyor. Yani saçmalık bir şey. Böyle hayv, hayvanı hayvanın düşüncesi bunu kabul etmiyor. Yani sen kimi kandırıyorsun? Ancak sen kendini kendi yandaşlarının cebine koy, çok böyle e, para koyduğu adamlar ancak seni kabul edebilir. Biz seni kabul etmiyoruz. Çapulcu adamlar yana toplamış, cebini dolduruyor parayla diyor yani millet bunu görmesi lazım yani.
Allah aşkına Erdoğan'ı ağzına getirmeyin ya.
Niye efendim?
Vallahi ben keşke söylemeseydim. Onu hiç bahsetmeyin.
Ne şimdi <laughs> biz e, soru gereği söylemek zorundayız.
Onu hiç, onu konuya getirmeyin Allah aşkına. Yeter bu kadar yani. Ya niye demeyin ha. Bu kadar olmaz yani ha. Onu diline bine getirmeyin ha. Yeter.
Ekonomiden dolayı mı böyle diyorsunuz ya?
Her şey zor. Her şey. Ne diyese odur.
Vallahi Kemal Bey'e vereceğim.
Demirtaş.
Demirtaş. Neden Demirtaş?
Demirtaş, başka parti yok. Diğerlerini tanımıyorum.
Teşekkür ederim.
Neden Demirtaş biliyor musun? Türkiye'ye özgürlük getirecek tek kişi adam odur. O demişse C H P'dir. Biz bu sene C H P'ye Kılıçdaroğlu'na basacağız.
Peki Kılıçdaroğlu nasıl bir şey yürütür yani bir sistemi?
Kılıçdaroğlu nasıl bir adam biliyor musun? Kılıçdaroğlu aslında bir iyi bir adamdır. Bakma ki e, millet e, Propaganda yapıyor onun arkasından. Kılıçdaroğlu dürüst bir adamdır. Sağlam bir adamdır. İnşallah kazanacak.
Hırsız değil ama.
Yok, hırsızlık yapmaz. Erdoğan gibi değil yani.
Peki ekonomi durum nasıl geçiyor şu an?
Ekonomi durumu vallahi kötüdür. Gençlerin cebinde bir kuruş para yok. Tamam.
Bildiğin gibi değil.
Bildiğin gibi değil.
Yavrum bu Batman'da Kemal Kilicdaroglu da Batman'da Kürtlerdir. Kürtler bu demokrasi olmayan bir ülke, o memleket iyileşemez. Bak ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu vereceğim. Ha Selahattin Demirtaş olsaydı ona verirdim. Şey veriyoruz. Hani bir demokrasi olmayan bir ülke hayatta şey yapamaz. Ben seksen iki yaşındayım. Türkiye oturmadı. Hani hep inkılapla geçti. Kürtler olduğu için. Eğer Kürtler olmasaydı bu ülkede inan ki komünizme de geçecekti. Fakat demokrasiye yanaşsa Kürtler de bu sefer ona orada yaralanacak. E onun için geçmedi ve oturmadı. Türkiye'de oturmaz. Ha, ileride inşallah biz onu demokrasiye getireceğiz.
Şu anki dönem mi iyiydi yoksa Ecevit dönemi mi iyiydi?
Ya ben diyorum seksen yaşın, seksen iki yaşındayım. Ya Türkiye oturmadı, oturmadı. Hala da oturmadı. Hala da milleti kandırmaktan başka bir şey değil. Kendi çıkarları için.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Erdoğan Kürtlerden hiçbir şey yapmamış şimdiye yirmi yıldır. Bir köyümüz kalmış dağlardan. Bağ bahçelerimiz kalmış. Toprağımız kalmış. Hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış.
Hayvanlarımız kalmış. Balıklarımız da kalmamış. Hep zehir atıyorlar göllerden. Çaylardan balık da ölmüşler. Balık da kalmamış.
E herhalde Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
E neden bu iktidardan kurtulmak için elimizden ne gelirse yapacağız yani. Yani bu kadar bu kadar derdi, bu kadar çileyi kim çekebilir ki? Bu halkın çektikleri yetmez mi? Sadece Kürt halkı için değil. Batıdaki halkı da perişan etti. Oradaki insanlar da perişan oldu. Biz de perişan olduk. Yani bu iktidarın gidebilmesi için karşımıza kim çıkarsa çıksın ona verecek.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Çünkü devlet bak. Şu an böyle bir durum var. Devlette hiçbir şey kalmamış. A'dan Z'ye kadar her şey satılmış. İnsanlar aç perişan. Herkes görüyor. Bakma şu an milletin cebinde bir kredi kartı var, gidip vuruyor. Ay başı ödeyemiyorlar onu. Herkes perişan olmuş. Asgari ücret on beş binde olsa boştur yani. Bu ülkede boştur. Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Niye diyeceksiniz? Çünkü cumhuriyetçi adam çalmaz. Cumhuriyetçi adam hiçbir zaman devletin malını çalmaz. Onun için biz e, Kılıçdaroğlu diyoruz. Tabii Selahattin'den sonra yani diyoruz ha, bunu da bilin yani. Zaten ekonomi mesela ekonomidir. Sıfır şu an hiçbir şey yok.
Ha, ayakkabı üstüne alırsak biz alacağız. Şimdi ayakkabı fiyatı neyse bir buçuk iki milyar para. Nasıl kendi geçineceğim? Asgari ücret nasıl kendi geçineceğim? Kardeşim bana bir şey Sorun bana nasıl gemi geçineceğim?
Ge- Genç olarak yani bir genç olarak nasıl bir gelecek görüyorsun kendini?
Vallahi hiçbir geleceğimiz de yok. Bu şekilde hiçbir geleceğimiz yok. O Selahattin Demirtaş vardı, o da şimdi cezaevinde. Yok söylerim ama baba niye korkuyorsunuz? Ha?
Korktuğumuz değil, senden kork.
Vallahi ben korkmuyorum. Ben iki elci siyasidir. Babacan o adamı susuz yere cezaevine koydular ya. Susuz yere adam cezaevinde çürüyor. İnsanın hakları bile söylüyor ya. Adamın suçu yoktu diyor. Niye nasıl bunu bırakmıyorsun? Diyor ben bırakmıyorum. Nasıl bırakmıyorsun ya? Hiçbir şeyin yok, delilin yok. Sen onu cezaevine neye atıyorsun? O kadar vicdansız mısınız on? Ayıptır size, ayıptır. AK Parti'nin gelmiş geçmişini de. Ayıp olan nedir bana söyle.
Ve küfür etmek yok. Siyasi senin görüşü neyse küfür etmeyeceksin.
Ya görüşüm, ben de görüşüm neyse odur.
Küfür etmeyeceksin. Hiçbir siyasetine küfür etmeyeceksin.
Valla ben ederim dayıcım. Adamı sizi cezaevine boşu boşuna atmışlar ya.
Tamam sen git o zaman, seninle muhatap olmak istemiyorum.
Muhatap olamaz.
He, ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Niye Erdoğan?
Tabii Kılıçdaroğlu'na ben vermeyeceğim.
Niye efendim?
Kılıç, Kılıçdaroğlu'na vereceğime Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Ben Tayyip Erdoğan'ı beğeniyorum. Şimdiye kadar C H P şimdiye kadar ne yapmış? Kürtlere ne yapmış? Kılıçdaroğlu Kürtlere ne yapmış şimdiye kadar? on iki tane milletvekili H D P'ten cezaevine koyan, meclisten cezaevine koyan aynı bu C H P'ydi.
Sen oruçlu musun? Bir dakika bir dakika, oruçlu musun?
He?
Oruç tutuyorsun.
Evet.
Müslümansın.
Evet elhamdülillah.
Bak. Sadece kendi çıkarlarını düşünüyorsunuz.
Kes, kesinlikle.
Bu kadar garibanın, bu kadar milletinin, bak bu kadar milletini hiç düşünmüyorsunuz.
Kesinlikle hiç. Kesinlikle ben hiç. Bir dakika abim, bir dakika ben konuşuyorum.
Ama bak. Yok yok biz konuşuyoruz. Biz sadece bir dakika bir dakika.
Zaten bunun
Şey yapalım.
Yok yok bak biz sakin bir şekilde konuşuyoruz.
Adamlar. Ha.
Bak ha, kasa burada, kasa burada. Bir dakika bir dakika bir dakika. En büyük parası nedir? Büyük para nedir Türkiye'de şu anda?
Vardır, sıkıntı var abim, sıkıntı var.
iki yüz milyon değil mi? Al sana iki yüz milyon, git bir kilo at bana al.
O maddi. Tamam. Do, do, doğru söylüyorsun o.
Hadi git al. Amca kaç tane maaşın O zaman değil mi Tayyip Erdoğan'a oy niye oy vermiyorsunuz?
Ya. He?
Kaç tane ya size vicdan yok, vicdan vicdan.
En, en düşük maaş ben onu alıyorum.
üç beş tane vallahi vicdan yok size ya.
He?
üç beş tane kesin alıyorsunuz.
Yok vallahi yedi, beş buçuk, vallahi beş buçuk değil, yedi buçuk oldu.
Alıyorsunuz abi, alıyorsunuz. Üç dört tane maaş alıyor. Söylemiyorsunuz ki. Üç dört tane maaş alıyor, benim evimde sekiz tane nüfusu var, şu anda çalışan yok.
Ama vermiyorum. Vallahi beş buçuk değil, yedi oldu, yedi buçuk oldu.
Hiçbiriniz doğru konuşmuyorsunuz ki.
Ben de niye doğru konuşmuyorum? Ben ben mecbur muyum?
Ben senin günahını çekiyorum, günahını çekiyorum ben. Ben senin azabını çekiyorum ben.
Niye çekiyorsun abi?
Tabii ki Tayyip'e Tayyip'e verirseniz ki ben sizin sizin günahınızı çekiyorum ben.
Abi ben C H P ben C H P zihniyetine vermiyorum.
Ya sen vermeye, vermeyebilirsin.
Ben C H P zihniyetine vermiyorum kardeşim.
Vermeyebilirsin.
Sevmiyorum.
Az, az önce, az, az önce
Dine dine karşıdır.
bir dakika bir dakika. Sen az önce bak çocuğa ben senin tepkini gördüm, ben geldim arkadaşlarla şey oldum ben.
Dedim hakaret etmeyin. Ben hiç kimseye
Hakaret değil.
Hakaret
hakaret etmiyorum.
Şu anda Tayyip, şu anda Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde bulunduğu hakaret değil mi bu?
değil ki dayıcım.
Hakaret o hakaret o ben ben görüyorum o savcıların, hakimlerin kararıdır.
Sen o hakareti görüyor musun? Hayır, görmezlikten geliyorsun değil mi? Hayır, hayır, hayır. Sen, sen onu savunuyorsun.
Yok yok ben savunmuyorum.
Sen onu savunuyorsun.
Yok ben savunmuyorum.
Zaten biliyor da.
Ha.
Herkesin görüşüdür.
Ekonomi durum nasıl geçiyor efendim?
Efendim?
Halkların çıkarlarını düşünün, halkların çıkarlarını düşünün.
Ekonomi.
Kendi sadece kendi kendi şeylerini düşünmeyin.
Eko, ekonomi durumu sıkıntı vardır. Sıkıntı vardır ama herkes de geçiniyor yani.
Ya bak ekonomi çözmüşler.
Nasıl geçiniyor dayıcım? Ya bir dakika nasıl kendi geçiniyor?
Geçiniyor ya.
Bana bir açıklaması yapar mısın?
Ben bugüne kadar Tayyip Erdoğan'a oy vermemişim. Bundan sonra ben de vereceğim, Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim.
Tamam bir dakika bana bir açıklaması. Tamam nasıl kendi geçiniyor?
Ben de bu seferden sonra ben de vereceğim ona.
Sen çalışıyorsun sana gitmiyor ki.
Ben bunlar gibi pisliklerle madem yanıyoruz hepimiz
Çalışkan sana
Yetiyor. Ben emekliyim, yedi buçuk bana
birlikte yanalım.
Senin, o zaman senin çıkarın var.
yetiyor da sen de çalışsan sekiz askeri
Vallahi senin çıkarın var o zaman.
Allah belasını versin bir kuruş benim çıkarım varsa.
Vallahi senin çıkarın var.
Allah belasını versin bir kuruş benim çıkarım varsa. Ha, ben bunu sana söyleyeyim. Eğer bir partide bir çıkarım varsa Allah belası, belamı versin.
E tamam ben nasıl kendimi geçineceğim dayı?
Ha.
Yani bana bir açıklaması yapar mısın?
Benim, benim çıkarım yok abi.
Sen kendi görüşünü söylüyorsun, haklısın.
Ha, benim benim görüş, benim görüşüm budur yani. Ben kendi görüşümü savunuyorum. Ha, ben C H P'ye oy vermiyorum. Benim iradem de ben Kürt halkı da e, iradem de benim e, C H P'ye şey değil yani. Beni ha,
Herkesin görüşü farklı ama insan hakikati konuşur ha.
o, verebilirsin abi.
İnsan hakikati konuşur.
Tamam abi verebilirsin. Ben vermiyorum.
Ha, insan hakikati konuşursun dayıcım.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür edeyim.
Allah Allah.
Hayırlı yayınlar.
Ben dini inançlarıma en yakın olan partiyi ben Hüdapar'a vermek istiyorum. Hüdapar da Cumhur İttifakı'na destek verdiği için ben e, AK Parti'ye oyumu vermeyi düşünüyorum. Hatta destekliyorum da.
Adalet de yok, şey de yok. Müslümanlık da yok. Senin bak ya şimdi ancak Allah bilir şimdi Tayyip, Tayyip buna ne kadar maaş vermiş.
Ha işte.
Yani e, milletin ağzı açıldığı zaman yani herkes görüşünü söyleyebilir ama millet birbirini millet birbirini kırm, kırmadan, yani saygı duyarak.
Tabii herkes görüşünü söylemek de özgür.
Yani ben bugün birisine destek versem ötekinin görüşüne aykırı olsa niye yanlıştı? Eğer o delikanlıysa beni kendi görüşüne getirsin. Hani herkes diyor ekonomi ya şudur budur. Ya din elden gidiyor. Gencimiz elden, bütün gençler elden gidiyor. Kimse bunu düşünmüyor. Takmışlar Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun peşine. Ya hele bir dinimize bakalım, gençlerimize bakalım ilk başta. Müslümanlık ne halde? Camilerimiz bomboş. Kimse bunu demiyor. Erdoğan mıdır, Kılıçdaroğlu mudur? Hele bunu ikinci plana bir bırakalım. Yani bir Kürt halkı gençlerimiz hangi hale düşmüş? Hele bir ecdadımıza bakalım. Ecdadımız Müslüman hepsi na, nasıldı? Şimdiki gençler ne halde? Kimse bunu demiyor. Benim dini inançlarıma en yakın olan parti hangisi ise ben onu desteklerim. Bakıyorum referansımız İslam diyen bir parti var. Hüdapar. Ben Hüdapar'ı destekleyeceğim. Dini inancıma yakın olduğu için. Yanlışları var mı? Olabilir. Saygı duyarım. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Ama benim dini inancıma yakın olduğu için, elhamdülillah Müslüman olduğum için, eşimin başörtüsünü başında taka, rahatça takabildiği için ben Hüdapar'ı destekliyorum. Ve Hüdapar'cıyım. Ve sandık görevlisiyim de. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Rica ederim.
Hocam sen ne düşünüyorsun bu konu?
Ben ne düşünüyorum? Benim düşüncem zaten bellidir yani. Ha, düşüncem bellidir yani. Bizim Selahattin Demirtaş'ın kime, kimi tercih ediyorsa biz ona vereceğiz yani. Ben demiyorum Kemal Kılıçdaroğlu, onun tercihisi kimse biz ona vereceğiz. Ama şu anda te tercihisi
Sizce, e, Batman'da böyle bir şey var mı acaba? E, dö- herhalde dört milletvekili çıkartacaklar değil mi? İkisi AK Parti, ikisi H D P olay bilme ihtimali var mı?
kim diyor bunu? Kim diyor?
Şu an yaptığımız anketlerde öyle gözüküyor.
Az önce konuşan kişi, az önce konuşan kişi diyor ki biz Hurda para vereceğim. Ben benim her türlü şeylerine ben saygı gösteriyorum. Şu an Hurda Par kimle kimle ittifak kurulmuş? Tayyip Erdoğan'la. Değil mi? Ama bunu demiyor. Açık açık demiyor A K P'ye, diyor Hurda Par. Hani Hurda Parti demiyor. Ya açık konuşma. Sen az önce dinden bahsettin. Sen dedin ben dinci bir insan değil mi? Bana bir dinci bir insan yalan söylemez ya. Yalan söylemene gerek yok ki. Şu anda siz hepiniz Tayyip Erdoğan'a çalışıyorsunuz ya. Sen Hurda Par'ın... Peki Tayyip Erdoğan çok mu, çok mu dindar? Çok mu Müslüman? Müslümanı çok mu düşünüyor? Onu ancak Allah bilir. Allah Allah. Ya bir insan, bir insan eğer gerçekten Müslüman ise, Müslüman ise kitapta ne yazıyorsa, Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyorsa o Kur'an'ın içinde. İçine göre gidecek. Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor? Diyor milletten hakaret yapma. Hakaret yapıyor. Diyor yalan söyleme, yalan söylüyor. Diyorum zulm etme, zulm ediyor. Daha ne yapacak bu? Bunun dille ne alakası var? Benim tercihim şu anda, ben Kılıçdaroğlu demiyorum Kılıçdaroğlu ama onun Selahattin Demirtaş'ın tercihisi kimse, biz Kürt halkı da onundur yani.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Niye Kemal Kılıçdaroğlu efendim?
Çünkü bizim partimiz ona oy vereceği için Kemal Kılıçdaroğlu.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Desteklerinden dolayı.
Destekleyeceksiniz.
Evet, yani şimdi bu diğer herkes kalkmış bir vaat veriyor. yirmi bir yıldır ellerindedir bu vaatleri niye yerine getirmediler? Yani ben şimdi araba vereceğim, ötebe kaldıracağım. Bilmem kime ne yapacağım, ne yapacağım. Şimdiye kadar niye yapmadın? Elinden tutan mı vardı? Milleti kandırmasınlar.
Seçim yaklaştığı için mi?
Evet.
Seçi, seçime yak, seçime giriyoruz. otuz beş gün bir civar şey kalmış. Onun için mi vaatler veriliyor?
Tabii onun için milleti yine kandırıyorlar. Müslüman yalan söylemez. Hiçbir alakası yok Müslümanlıkla bunların. Selahattin Demirtaş, H D P.
Teşekkür ederim.
Yani ikisi de değil. H D P. Kendi dilimizi.
Neden H D P?
Niye H D P? Belli yani memleketimizdeki partisi. Dilimizin, Kürdistan'ın değil de dilimizin sembolü, bizi şimdiye kadar savunan her yerde, her platformda destekleyen, sesimize ses olan, cümlemize cümle olan, bu yani.
E, H, Yeşil Sol Parti, yani H D P Yeşil Sol Parti'ye geçti.
Doğrudur, Yeşil Sol, evet.
Yeşil Sol Parti de Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek. Siz destekleyecek misiniz?
Yani Selahattin Demirtaş dedikten sonra neden olmasın?
Selahattin Demirtaş değil.
Kemal Kılıçdaroğlu destekleriz.